Hilafet meselesi hakkında halkın tereddüt ve endişelerini gidermek için verdiğim izahat. Hilafet meselesi hakkında halkın tereddüt ve endişesini gidermek için her yerde lüzumu kadar beyanat ve izahatta bulundum. Kati olarak ifade ettim ki, milletimizin kurduğu yeni devletin mukadderatına, muamelelerine, bağımsızlığına, unvanı ne olursa olsun hiç kimseyi müdahale ettiremeyiz. Milletin kendisi kurduğu devleti ve onun bağımsızlığını muhafaza ediyor ve ilelebet muhafaza edecektir. Millete anlattım ki, bütün Müslümanları kapsayan bir devlet tesis etmek vazifesiyle mükellef tahayyül edilen bir halifenin vazifesini yapabilmesi için Türkiye devleti ve onun bir avuç nüfusu halifenin emrine tabi tutulamaz. Millet buna razı olamaz. Türkiye halkı bu kadar büyük bir mesuliyeti, bu kadar mantıksız bir vazifeyi üstlenemez. Milletimiz asırlarca bu boş görüşten hareket ettirildi. Fakat ne oldu? Her gittiği yerde milyonlarca insan bıraktı. Yemen çöllerinde kavrulup mahvolan Anadolu evlatlarının miktarını biliyor musunuz dedim. Suriye'yi, Irak'ı muhafaza etmek için, Mısır'da barınabilmek için, Afrika'da tutunabilmek için ne kadar insan telef oldu biliyor musunuz? Ve netice ne oldu görüyor musunuz dedim. Halifeye dünyaya meydan okutmak ve onu bütün İslam işlerinde söz sahibi kılmak fikrinde olanlar bu vazifeyi yalnız Anadolu halkından değil, onun sekiz on misli nüfustan meydana gelen büyük İslam kütlelerinden talep etmelidir. Yeni Türkiye'nin ve yeni Türkiye halkının artık kendi hayat ve saadetinden başka düşünecek bir şeyi yoktur. Başkalarına verebilecek bir zerresi kalmamıştır dedim. Diğer bir noktayı da halk gözünde belirginleştirmek için şu beyanatta bulundum. Bir an için farz edelim ki dedim. Türkiye söz konusu vazifeyi kabul etsin. Bütün İslam alemini bir noktada birleştirerek sevk ve idare etmek gayesine yürüsün ve muvaffak dahi olsun. Pekala ama tabiat ve idaremiz altına almak istediğimiz milletler derlerse ki bize büyük hizmetler ve yardımlar yaptınız, teşekkür ederiz. Fakat biz bağımsız kalmak istiyoruz. Bağımsızlık ve hakimiyetimize kimsenin müdahalesini uygun görmeyiz. Biz kendi kendimize sevk ve idareye muktediriz. O halde Türkiye halkı bütün bu mesai ve fedakarlığa sadece bir teşekkür ve dua almak için mi katlanacaktır? Görülüyordu ki bir hırs ve heves için, bir kuruntu ve hayal için Türkiye halkını mahvetmek istiyorlardı. Hilafet ve halifeye vazife ve selahiyet vermek fikrinin mahiyeti bundan ibaretti. Efendiler, halka sordum. Bir İslam devleti olan İran veya Afganistan halifenin herhangi bir selahiyetini tanır mı, tanıyabilir mi?
Haklı olarak tanıyamaz. Çünkü devletinin bağımsızlığını, milletinin hakimiyetini ihlal eder. Millete şunu da ihtar ettim ki, kendimizi cihanın hakimi zannetmek gafleti artık devam etmemelidir. Hakiki mevkimizi, dünyanın vaziyetini tanımamaktaki gafletle, gafillere uymakla milletimizi sürüklediğimiz felaketler yetişir. Bile bile aynı faciayı devam ettiremeyiz. Efendiler, İngiliz tarihçilerden Wells, iki sene evvel yayımlanan bir tarih yazdı. Eserinin son sayfaları, dünya tarihinin gelecekteki safhası unvanı altında bir takım görüşleri ihtiva eder. Bu görüşlerde hedeflenen mesele, dünya çapında bir birleşik hükümettir. Wells, bu bölümde dünya çapında bir birleşik hükümetin nasıl tesis olunabileceğini ve böyle bir devletin esaslı bazı ayırıcı hatları hakkındaki tasavvurlarını ortaya koyuyor ve adaletin ve tek bir kanunun saltanatı altında küremizin nasıl bir halde bulunacağını tahayyül ediyor. Wells, bütün hakimiyetler tek bir hakimiyet içinde eritilmezse, milliyetlerin üstünde bir kuvvet meydana çıkmazsa dünya mahvolacaktır diyor ve hakiki devlet, asri hayat şartlarının bir zaruret haline getirdiği Dünya Birleşik Hükümetinden başka bir şey olamaz. Muhakkaktır ki insanlar kendi icraatları altında ezilmek istemezlerse er veya geç birleşmeye mecbur olacaklardır görüşlerini ileri sürüyor. İnsanlığın dayanışması hakkındaki büyük hülyanın nihayet fiile çıkması için ne yapmak ve neyin önüne geçmek lazım geleceği doğru olarak bilinmediği ve mütecaviz bir harici siyaset ananesine sahip olan devletlerin dünya çapında bir devletler ittifakı tarafından güçlükle temsil olunabileceği de belirtiliyor. Wells'in Avrupa ve Asya'nın felaketleri ve müşterek ihtiyaçları belki dünyanın bu iki kısmındaki kavimlerin bir dereceye kadar birleşmesine vesile olacaktır. Olabilir ki bir sıra kısmı birlikler dünya çapında bir birlikten evvel hasıl olur görüşlerini de kaydedeyim. Efendiler, bütün insanlığın tecrübe, malumat ve düşüncede yükselmesi ve olgunlaşması, Hristiyanlıktan, Müslümanlıktan, Budizm'den vazgeçerek basitleştirilmiş ve herkes için anlaşılacak hale konulmuş dünya çapında saf ve lekesiz bir dinin kurulması ve insanların şimdiye kadar kavgalar, pislikler, kaba arzu ve iştahlar arasında bir sefalethanede yaşamakta olduklarını kabul ederek, bütün vücutları ve zekaları zehirleyen iltihap tohumlarına galebe etmeye karar vermesi gibi şartların doğmasını lüzumlu kılan bir dünya çapında birleşik hükümet tahayyülünün tatlı olduğunu inkar edecek değiliz. Bu tasavvur ve tahayyüle kısmen benzeyen bir hayal, hilafetçileri ve panislamizm taraftarlarını Türkiye'ye musallat olmamaları şartıyla memnun etmek için bizde de tasvir edilmişti.
Tasvir olunan teori şuydu. Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da ve başka kıtalarda yaşayan İslam toplumları gelecekte herhangi bir gün irade ve arzularını kullanmaya ve tatbike iktidar ve serbestlik kazanırlar. O zaman lüzumlu ve faydalı görürlerse asrın icaplarına uygun bir surette bir takım anlaşma ve birleşme noktaları bulabilirler. Şüphesiz her devletin, her toplumun birbirinden tatmin ve temin edici ihtiyaçları vardır. Karşılıklı menfaatları mevcuttur. Bu tasavvur olunan bağımsız İslam hükümetlerin selahiyet sahibi delegeleri bir araya gelip bir kongre yaparlar ve filan ve filan ve filan İslam devletleri arasında şu veya bu münasebetler kurulmuştur. Bu müşterek münasebetleri muhafaza ve bu münasebetleri içerdiği şartlar dahilinde birlikte hareketi temin için bütün İslam devletlerin delegelerinden meydana gelen bir meclis kurulacaktır derlerse, işte o zaman isterlerse o bütün İslam'ın birleşik hükümeti ne hilafet ne müşterek meclisin riyaset makamına seçilecek zata da halife unvanı verirler. Yoksa herhangi bir İslam devletinin bir zata bütün İslam dünyası işlerinin idaresi ve yürütülmesi selahiyetini vermesi akıl ve mantığın hiçbir vakit kabul edemeyeceği bir keyfiyettir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda ukde teşkil eden noktalar. Efendiler, hilafet ve din meseleleriyle meşgul olduğu sırada kamuoyu ve bilhassa aydınlar için Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda bir noktanın ukde teşkil ettiğini öğrendik. Cumhuriyet ilanından sonra da kanunda aynı ukde muhafaza edildikten başka, ukde teşkil edecek ikinci bir noktanın daha dahil edildiğini görenler şaşkınlıklarını gizleyememişlerdi ve bugün de gizleyememektedirler. Bu noktaları izah edeyim. yirmi Kanuni Sani bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun yedinci ve yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun yirmi altıncı maddesi Büyük Millet Meclisi'nin vazifelerinden bahseder. Maddenin başında meclisin ilk vazifesi olmak üzere şer'i hükümlerin tatbiki vardır. İşte bunun nasıl bir vazife ve şer'i hükümlerden maksadın ne olduğunu anlamakta tereddüde düşenler vardır. Çünkü Büyük Millet Meclisi'nin söz konusu maddede kanunların konulması, değiştirilmesi, yorumlanması, feshi ve ilgası ve benzeri gibi zikrolunan ve sayılan vazifeleri o kadar kapsamlı ve açıktır ki, şer'i hükümlerin tatbiki diye ayrıca ve bağımsız olarak bir klişenin mevcudiyeti lüzumsuz görülmektedir. Çünkü şer demek kanun demektir. Şer'i hükümler demek kanuni hükümler demekten başka bir şey değildir ve olamaz. Başka türlüsü asri hukuk anlayışıyla bağdaşmaz. Bu böyle olunca şer'i hükümler tabiriyle kastolunan mana ve özün büsbütün başka bir şey olması icap eder.
Efendiler, ilk Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu hazırlayanlara bizzat riyaset ediyordum. Yapmakta olduğumuz kanunla şer'i hükümler tabirinin bir münasebeti olmadığını anlatmaya çok çalışıldı. Fakat bu tabirden kendi boş inançlarınca bambaşka mana tasavvur edenleri ikna mümkün olmadı. İkinci nokta. Efendiler, yeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun ikinci maddesinin başındaki Türkiye Devleti'nin dini İslam dinidir cümlesidir. Bu cümle daha Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na geçmeden çok evvel İzmit'te İstanbul ve İzmit Matbuat Erbabı'yla uzun bir görüşme ve hasbihhalimiz esnasında muhataplarımdan bir zatın şu sorusuna maruz kaldım. Yeni hükümetin dini olacak mı? İtiraf edeyim ki bu soruya muhatap olmayı hiç de arzu etmiyordum. Olumsuz, pek kısa olması lazım gelen cevabın o günkü şartlara göre ağzımdan çıkmasını henüz istemiyordum. Çünkü tebaası arasında muhtelif dinlere mensup unsurlar bulunan ve her din mensubu hakkında adilce ve tarafsızca muamelede bulunmaya ve mahkemelerinde tebaası ve yabancılar hakkında eşit adalet tatbikiyle mükellef olan bir hükümet, fikir ve vicdan hürriyetine riayete mecburdur. Hükümetin bu tabii sıfatının şüpheli mana atfına sebep olacak sıfatlarla kayıtlanması elbette doğru değildir. Türkiye Devleti'nin resmi dili Türkçedir dediğimiz zaman bunu herkes anlar. Hükümetle resmi muamelelerde Türk dilinin cari olması lüzumunu herkes tabii bulur. Fakat Türkiye Devleti'nin dini İslam dinidir cümlesi aynı suretle mi anlaşılıp kabul edilecektir? Bu bit tabi izaha ve yorumlanmaya muhtaçtır. Efendiler, gazeteci muhatabımın sorusuna hükümetin dini olmaz diyemedim. Aksini söyledim. Vardır efendim, İslam dinidir dedim. Fakat hemen İslam dini fikir hürriyetine sahiptir cümlesiyle cevabımı açıklığa kavuşturmak ve yorumlamak lüzumunu hissettim. Demek istedim ki hükümet fikir ve vicdana riayetle kayıtlı ve mükellef olur. Muhatabım verdiğim cevabı şüphesiz makul bulmadı ve sorusunu şu tarzda tekrar etti. Yeni hükümet bir dine bağlı olacak mı? Olacak mı, olmayacak mı bilmem dedim. Meseleyi kapatmak istedim. Fakat mümkün olmadı. O halde denildi. Herhangi bir mesele hakkında inançlarım ve düşüncelerim dairesinde bir fikir ortaya atmaktan hükümet beni yasaklayacak veya cezalandıracaktır. Halbuki herkes kendi vicdanını susturmaya imkan görecek mi? O zaman iki şey düşündüm. Biri, yeni Türkiye Devleti'nde her reşit dinini seçmekte serbest olmayacak mıdır? Diğeri, Hoca Şükrü Efendi'nin bazı değerli alim arkadaşlarımızla birlikte düşündüklerimizi şer'i kitaplarda mevcut belli ve yerleşmiş İslam hükümlerini yayınlayarak, yanıltıldığı mesafeler görülen İslam kamuoyunun aydınlatmayı lüzumlu bir vecibe saydık.
Girişini müteakip zikrolunan İslam hilafeti, dinin emrini yasaklamak ve korumakla peygamberliğe halef olmaktır. Şeriatın ikamesi hususunda Resul-i Ekrem Efendimiz tarafından vekalettir. Halbuki hocanın sözlerini tatbike kalkışmak, milli hakimiyeti, vicdan hürriyetini kaldırmaya çalışmaktı. Bundan başka hocanın malumat hazinesi Yezidler zamanında yazdırılmış ve istibdat idaresine mahsus formülleri ihtiva etmekte değil miydi? O halde mana ve özü artık herkesçe tamamen açıklığa kavuşmuş olan devlet ve hükümet tabirlerini ve millet meclisleri vazifelerini din ve şeriat kisvelerine bürüyerek kim ve niçin aldatılacaktır? Hakikat bundan ibaret olmakla beraber o gün İzmit'te matbuat erkanıyla bu zemin üzerinde daha fazla fikir alışverişinde bulunmak lüzumlu görülmedi. Cumhuriyetin ilanından sonra da yeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yapılırken laik hükümet tabirinden dinsizlik manası çıkarmaya meyilli olanlara ve vesile arayanlara fırsat vermemek maksadıyla kanunun ikinci maddesini manasız kılan bir tabirin dahil edilmesine müsamaha olunmuştur. Kanunun gerek ikinci ve gerek yirmi altıncı maddelerinde lüzumsuz görünen ve yeni Türkiye Devleti'nin ve Cumhuriyet idaremizin asli karakteriyle bağdaşmayan tabirler, inkılap ve Cumhuriyet'in o zaman beis görmediği tavizlerdir. Millet Teşkilatı Esasiye Kanunumuzdan bu fazlalıkları ilk münasip zamanda kaldırmalıdır.